Yükümüz kadar ağır taşıdığımız sorumluluk. Emanetiniz kadar kıymetli bir amacımız var çünkü. En uzun yolculuklar küçük bir adımla başlamıyor mu hep? Koca koca çınarlar toprağa düşen minik bir tohumla can bulmuyor mu? En uzun gecelerden var mı ulaşamayan sabaha? Damla damla yağan yağmur değil mi nehirleri taşıran? Satır satır yazılmıyor mu her kitap? Hem oku değil miydi ilk emir? Peki neydi okumak? Bir mazlumun gözlerindeki çaresizlik okunamaz mı sence? Ya da küçük bir çocuğun yüzündeki mutluluk? Bir mağdurun kimsesizliğini okuyamaz mısın peki? Muhtaç kalmış bir insanın hüznünü okuyabilir misin? Eller çok olunca yük hafifliyormuş tabii. Siz kıymetli bağışçılarımız sayesinde Türkiye'de ve dünyanın neresinde yaşıyorsa yaşasın, mazlum ve mağdur olan her kimse Hasene Derneği olarak onların yanı başındayız ve yardımlarımızı ulaştırmaya devam ediyoruz.
Öncelikle Hasene Derneği yöneticilerine hoş geldiniz diyorum Söke ilçemize. Biliyoruz ki gerek tarihimizde, gerek kültürümüzde, gerekse dinimizde yardımlaşma önemli bir kurum. Var olandan alıp olmayana dağıtmak da ayrı bir güzellik. Şüphesiz yardım etmek, yardımcı olmak dinimizce de kutsanmış bir görev olmakla birlikte en az yardım eden kadar yardıma aracılık edenlerin de bu sevaba nail olduğunu biliriz. Hasene Derneği ile ben 5 yıldır Söke'de görev yapıyorum. Söke Kaymakamı olarak 5 yıldır gayet güzel işbirliğimiz var. Derneğimiz burada yardım yapacağı kişilerle ilgili mutlaka kaymakamlığımız kayıtlarına, bilgilerine müracaat ederler. Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı bilgilerine müracaat ederler. Ve çoğunlukla da Yardımı da bizim kanalımızla, Sosyal Yardımlaşma Vakfı kanalıyla dağıtmayı da tercih ediyorlar. Ben o açıdan da teşekkür ediyorum. Hem hayırsever vatandaşlarımıza Hasene Derneği aracılığıyla yardım veren vatandaşlarımıza teşekkür ederim. Hem de buradaki Hasene Derneği yönetici arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu güzel işbirliğinden dolayı. Şüphesiz yardım etmek, yardımcı olmak güzel bir hadise. Ancak yardımın da yerine ulaşması gerekiyor. Hak eden kişilere ulaşması gerekiyor. Bu anlamda fevkalade hassas davranıyor Hasene Derneği. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki zamanlarda da bu işbirliğinin devam edeceğini ümit ediyorum.
Gidilecek daha nice yollar, çalınacak daha nice kapılar var. Çünkü bir nasihat hep yanı başımızda.